Ekilen tohumluğun zamanında ve tek düze bir şekilde çimlenebilmesi için tohum yatağı özenle hazırlanmalıdır. Buğday tohum yatağı hazırlığında ekim nöbeti içerisinde topraktaki organik maddenin korunması ve ekonomik olması açısından azaltılmış toprak işlemesi yapılması uygundur. Çiftçilerimiz kesinlikle nemi yüksek ve çok kuru tarla koşullarında hububat ekimi için pullukla sürüm yapmamalıdırlar. İyi bir tohumluk bölge şartlarına uyan, önceden ekileceği bölgede denenmiş, değirmencilerin istediği tescilli veya üretim izinli, verim potansiyeli ve sürme hızı yüksek, taneleri dolgun, hastalık ve zararlılara karşı ilaçlanmış olmalıdır. Buğday çeşidinin kardeşlenme kapasitesi, bin tane ağırlığı, çıkış gücü ve tohumun saflığına göre bir metrekarede beş yüz canlı tane olacak şekilde hesaplanmalıdır. Dekara atılacak tohumluk miktarı çeşitten çeşide ve tohum iriliğine göre değişmektedir. Buğday tarımında düzgün bir ekim ve çıkış için modern, kombine ekim makinalarını kullanmakta fayda vardır. Yörenin toprak koşullarına uygun olarak disk veya balta ayaklı ve tohum miktarı kolay ayarlanan ekim makinaları tercih edilmelidir. Ekilecek buğday tohumluğunun bin tane ağırlığına veya iriliğine bağlı olarak ekim derinliği küçük tohumlarda dört beş santim, iri tohumlarda beş altı santim arası olmalıdır. Buğday, kök hastalıkları, ekin kurdu, buğday sineği gibi zararlılarla mücadele ve toprakta verimin korunması için mutlaka her yıl veya en az iki yılda bir ekim nöbeti, ayçiçeği, Macar fiği, kanola, kavun, karpuz, soğan, fasulye, mısır gibi ürünlerle yapılmalıdır. Yapılan araştırmalar sonucu buğday ekimi için en elverişli zamanın on beş Ekim on beş Kasım tarihleri arası olarak belirlenmiştir. Ekim yapılacak araziden usulüne uygun alınacak toprak örneği ile mutlaka bakanlıkça yetkilendirilmiş bir toprak analizi laboratuvarına analiz yaptırmanız önerilir. Buğday tarımında dengeli gübreleme yapmak için dekara on iki on dört kilogram arası saf azot ve dört beş kilogram arası saf fosfor yeterli olmaktadır. Fosforlu gübreler ekimle veya ekimden önce toprağa verilmelidir. Azotlu gübreleme azotun topraktan yıkanmaması için üçe bölünerek yapılmalıdır. Azotun birinci kısmı ekimle ya da ekim öncesinde yirmi yirmi sıfır bir çinkolu gübre veya on sekiz kırk altı sıfır diamonyum fosfat gübre ile eğer toprakta fosfor ve çinko noksanlığı varsa dekara yirmi beş otuz kilogram arası, ikinci kısmı buğdayın kardeşleme döneminde üre yüzde kırk altı azot formunda dekara on beş yirmi kilogram arası ve son üçte birlik kısmı da buğdayın sapa kalkma döneminde kalsiyum amonyum nitrat yüzde yirmi altı azot formunda dekara on on beş kilogram arası tarlaya serpme suretiyle verilmesi uygundur. Çiftçilerimiz tarlalarında görülen yabancı otların dar veya geniş yapraklı olmasına bağlı olarak doğru yabancı ot ilacını zamanında tavsiye edilen dozda uygun su miktarıyla kullanmalıdırlar. Buğday kök boğazı çürüklüğü, külleme, pas gibi yaprak hastalıklarıyla zararlılardan süne, ekin kurdu ve buğday sineğine karşı gerekli mücadele ilgili uzman tavsiyeleri doğrultusunda zamanında ve mutlaka yapılmalıdır. Aşırı tohum miktarı ve azotlu gübre kullanımından hastalıklara ve yatmaya neden olmamak için kaçınılmalıdır. Sonuç olarak buğday tarımında yüksek ve kaliteli ürün, iyi toprak hazırlığı, zamanında ekim, bilinçli gübreleme, yabancı otlar, zararlılar ve hastalıklarla mücadele yaparak alınabilir.